Serinin en içe dönük, en tanıdık duygularından biri bu aslında. Jouska. Bu kelime zihninde sürekli tekrarladığın hayali konuşmaların adıdır. Gerçekte hiç yaşanmamış ama defalarca düşündüğün tartışmalar, açıklamalar, itiraflar. Yani kendi içinde bitmeyen diyalogların yankısı. Kafamızda bitmeyen konuşmalar. Gece yatağa uzanırsın, gözlerini kaparsın ama beynin uyumaz. Keşke ona şöyle söylesindeydim, aslında öyle demek istememiştim, bir daha karşılaşırsak ne söyleyeceğimi biliyorum. Ve başlar o sonsuz konuşma. Gerçekte olmayan ama zihninde defalarca yaşanan diyaloglar. İşte bu halin adı Jouska'dır. Hayali konuşmaların gerçek duygularla yankılandığı içsel tiyatro. Jouska kelimesi The Dictionary of Obscure Sorrows'un en çarpıcı kelimelerinden biridir. Kısaca zihninde defalarca canlandırdığın hayali ama duygusal olarak gerçek diyaloglar anlamına gelir. Çok karışık değil umarım. Mesela bir tartışmayı yeniden yaşamak, söylenemeyen bir sözü defalarca kafanda kurmak ya da hiç gerçekleşmemiş bir karşılaşmayı kafanda tekrar senaryolaştırmak. Hepsi Jouska'dır. Aslında bu beynin duygusal tamamlama mekanizmasıdır. Söylenmemişi söylemek, bitmemişi bitirmek isteriz. Ama bazen o içsel sahneler bitmez. Çünkü kalbimiz hala o anda takılı kalmıştır. Peki Jouska'nın psikolojisi? Aslında psikolojide buna ruminasyon diyoruz. Yani bir olayı zihinde defalarca tekrar etmek. Ama Jouska'nın biraz farkı var. O sadece tekrar değil. Jouska senaryolaştırmak anlamına da gelir. Yani kendi içinde bir film yönetmeni gibi olursun. Her repliği düzenlersin. Bu kez doğru cümleyi kurarsın. Bu kez kazanan sensindir. Ama ironik bir şekilde o sahneleri ne kadar çok tekrarlarsan gerçek hayatta o kadar az konuşmak istersin. Çünkü artık içsel diyaloglar dış dünyadaki insanlardan daha gürültülü olmaya başlamıştır. Jouska bazen bir savunmadır, bazen bir kaçıştır. Bazen de konuşamadığın duyguların yankısıdır. Peki neden kafamızda konuşuruz? Çünkü insan anlaşılmak ister. Ama anlaşılmadığımızda o konuşmayı içimizde sürdürür. Patronuna söylemek isteyip söyleyemediğin bir cümle, eski sevgiline yapamadığın bir açıklama, ailene anlatamadığın bir duygu. Zihin bunları ve bunların her birini bir sahneye taşır, bir dekor yaratır ve o sahnede sadece sen varsındır. Bu yüzden Jouska hem senin terapistin ve terapin hem de senin gardiyanın ve hapishanendir. Bir yandan içini dökersin, bir yandan da oraya sıkışırsın. Gerçekten konuşamadığın ve konuşmadığın sürece o hayali konuşmalar yakanı ve seni bırakmazlar. Şimdi Jouska'dan gerçeğe, sessizliği kıralım. Bu döngüden nasıl çıkılır? Basit ama zor bir cevabı var. Konuşarak. Evet, gerçek iletişim İçsel iletişimi susturur. Çünkü kelimeler yalnızca düşünülmek için değil, paylaşılmak için de vardır. Ve bu elindeki telefondan, bilgisayar ekranından olmaz. Sosyal medyadan metiyeler düzerek ya da küfürler ederek olmaz. Ne söylemek istiyorsan bunu konuşarak söylemelisin. Bu ses kaydı göndererek olmaz. Her jouska aslında bir keşkenin ikizidir. Ama o keşkeyi birine açıkça söylediğinde zihin o sahneyi kapatır. Artık prova yapmana da gerek kalmaz. Çünkü sahne gerçek olmuştur. O an yıllardır süren bir iç monolog nihayet susar, yerini hoş bir huzura bırakır. Belki sen de şu anda bir Jouska'nın içindesin ki mutlaka içindesin. Bir konuşmayı yeniden kuruyorsun. Keşke şunu söyleseydim diyorsun. Ama bil ki o konuşmayı bir gün gerçekten yapacaksın. Yapmak zorundasın. Belki yıllar sonra, belki başka biriyle, belki başka birine ama mutlaka birine yapacaksın. Çünkü içimizde dönen her diyalog bir gün dış dünyaya çıkmak ister. Jouska insanın kendiyle konuşma biçimidir. Ama bazen o konuşma biter. Çünkü sonunda biri seni gerçekten dinler. Kafamızda bitmeyen konuşmalardır jouska. Biliyorsunuz her bölümde insan ruhunun kelimesiz duygularına isim veriyorum. Abone olmanı istiyorum çünkü bir sonraki kelime belki senin iç sesinin yankısı olacak. Paylaşmayı, beğenmeyi, mutlaka yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki bölümde de görüşmek üzere.